Bir de dinleyeceğimiz tabi uzun konular bunlar. Kalpte Allah sevgisinin meydana gelmesi için ne yapmak lazım? Emel abiler buyururlardı. Kurtulmak için kurtulmuş olanlarla beraber olmak lazım. Allah sevgisine kavuşmak için Allah sevgisine kavuşanlarla beraber olmak lazım. Eee nerede bunlar? TGT FM'de. Ben varım. Ha. Mustafa Dokuz var, <laughs> var. İsmail var. İsmail var. Elini kaldırdı orada. <laughs> Elini kaldırıyor. <gülüyor> <gülüyor> ama Rabbani Panuktu'nun mektubatını her gün bir mektup veya da bir sayfa. Ama bir gün iki gün değil bir ay iki ay bitirdim bir daha bir daha. Ondan sonra senin anlayışın değişir, bu zata karşı olan sevgin değişir. Maksat bu zatı sevmek mi değil? Bu zat seni Resulullah Efendimize gönderiyor. Peki maksat Resulullah Efendimize aynı günde tapınırcasına hayır o da değil. Resulullah Efendimize de bizi Allah Teala'ya Allah Allah Teala'nın ahlakıyla ahlaklanın. Yani bunlar sadece yol levhalı yapıyor. O şey ne bana bile bizi diyorlar ya yani, hep. Yol levhası olun. Gelin bana gelin bana demeyin. Bu yol yani bu yolun büyükleri ben değilim diyor. Ben değilim. Ya işte en canlı bir şey biz aynı Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh Ağzını açıyor. Onlar efendi hazretleri derdi hocalarına. Efendi Hazretleri buyurdu ki, Efendi Hazretleri bir gün dedi ki, Efendi Hazretleri bir gün sabah kahvaltısı yaparken gördüm, bir gün yemek yerken gördüm, bir gün sohbet ederken böyle buyurdular. Bir gün işte dışarıda giderken böyle oldu. Hem Efendi Hazretleri. Peki Efendi Hazretleri o da hocasını anlatıyor. Seyit Fihim Hazretleri. Seyit Fihim Hazretleri o da hocası Tahya Hazretleri. O hocası Mevlana Halid-i Hazretleri. O hocası Abdullah Dehlevi Hazretleri. Ta Peygamber Efendimiz Eshab-ı Kiram'a gidiyor. Eshab-ı Kiram dedi ki biz Resulullah Efendimiz'i gördük. O bizken yemek yerken böyleydi, abdest alırken böyleydi, namaz kılarken böyleydi. Onları anlatıyorlar. Resulullah Efendimiz de bana Rabbim bildirdi buyuruyor. Hiç kimse sahiplenmiyor. Yol levhası olu buyuruyor. E bizim de yol levhalı. Yol levhalı. Her bir sene talimlerine götürüp bu kitapları okuyun. E, abel edin. Kurtulursunuz. Dolayısıyla e, o zaman işte bu büyüklerin kitapları okundukça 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 Önce onlarda onlara olan sevgi artar, sonra bu sevgi yukarıya doğru tırmanır ve kendini. Peki bir çekim e, yasası diye bir şey var. En önemli şey şunu çekim. Uydur söylüyorlar bana. Halbuki iyiler iyileri, kötüler de kötüleri çeker diye kitapla dahil çekilir. Tayipler tayipleri, habisler de habisleri. <laughs> Bitti. Yani e, İslamiyet bunu bildirmiş. Habisler habisleri, Tayyipler de tayyipleri. allah Teala iyi işleri tayyip iyi olanlara, kötü, kötülere de habis işleri de onlara yaptırıyor. Hadise bunlar ibaret. Efendim bazılarını sebepsiz sevmiyoruz. Mutlaka vardır. Ruhu uyuşmamıştır. Ee, olabilir mi? Olabilir. Yani onda da kimse kınanmaz. Son dinleyicimiz de reymi kayıp, kaybettim. çocuğum var diyor. İşte dörde bölünce diyor nisap olmuyor. E, dörde bölünce zaten e, bölünce yani onun bütünü mü hesap edilecek? Hayır. Çünkü dört kişinin hissesi var. Hisselere ayrılınca hiçbirisine de zekat düşmüyor, zekat vermiyorlar, kurban da kesmiyorlar. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş yani, olduğunuz bilgilerden. Peki. Teşekkür ederim Peki. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın.